Yeni yılda da devam edecek bir sergiden görüntüler getiriyoruz şimdi ekranlarınıza. Genç sanatçı Mina Karwanchı'nin Dokunma Bana adlı sergisi on Ocak'a kadar sanatseverlerin ziyaretine açık olacak. Bakalım bu sergiden bizim kameralarımıza neler yansımış.
Bize sesini duyurmaya çalışan, doğaya kulak veren başarılı sanatçı Mina Karwanchı, geçtiğimiz hafta yeni sergisini sanatseverlerle buluşturdu. Genç sanatçı denizlerden, okyanuslardan ve mercanlardan ilham alarak oluşturduğu sergisine Dokunma Bana ismini verdi.
İlham aldığım şey doğa. E, bu projede de e, denizleri e, et, hedef alıyorum. Deniz, denizlerimizde çok fazla kirlilik atıldığını düşünüyorum. Son zamanlarda zaten iklim değişikliklerini bütün dünya biliyor ve bunu görüyoruz ve yaşıyoruz. E, bu projede de bunu ortaya çıkarmak istedim.
Başarılı isim sergisine neden Dokunma Bana ismini verdiğini şu cümlelerle anlattı.
Bu e, renkli canlıları öldürüyoruz zaman zaman. E, ve şu an e, zaten iki bin ellide denizlerde plastik e, olacak balıktan fazla. Onun için doğanın rengi de ölecek, e, bütün şey duracak, sistem, ekosistem. Aktivist veya bir sanatçı olmamıza gerek yok bunu yapmak için. Çok basit yöntemlerle çöplerimize dikkat etmemiz gerekiyor. Dışarıda yürürken dikkat etmemiz gerekiyor. Ee, arabayı çok fazla mesela kullanmamak gerekiyor. Her, her, yani her konuda dikkat etmemiz e, gereken şeyler bunlar. Doğaya biz bakmazsak e, doğa da bize bakmayacak. Bu şekilde bitecek.
Doğanın sonsuzluğuna vurguda bulunduğu sergisinde sanatseverleri nelerin beklediğini başarılı isim kameralarımızla şöyle paylaştı.
Şimdi burada benim e, kendi ifade etmek istediklerimi e, insanlara e, duyurmak istiyorum. E, bundan sonra benim e, söylediklerimi ciddiye alıp daha sonra kendi hayatlarında da uygulamaları, dikkat etmeleri, e, daha saygılı olmamızı. Burada kullandığım malzeme e, projede porselen kullanıyorum. Bütün çalışmalarım hepsi porselen, çamura renk kattığım renklerde pigment kullanıyorum. Ve e, buradaki bulunan jellyfishlere de e, kendi çocukluğumdan biriktirdiğim aslında boncukları kullandım. Gelecek nesil için güzel bir şey bırakmamız gerekiyor. E, bir temiz bir dünya bırakmamız gerekiyor. Çünkü dünyada yaşayanlar dediğim gibi biziz. E, ve biz buna iyi bakmazsak e, hiçbir şekilde ilerlemeyecek bu.
Sergiye ev sahipliği yapan galerinin sahibi Ayşegül Arayıcı, sanatçıyla yollarının nasıl kesiştiğini şöyle ifade etti.
E, sanatçıyla biz e, seramik, porselen, heykel sergisi yapmayı arzu ediyorduk. Çünkü nadir yapılan sergilerden. E, bir de galeri misyonu olarak yeni bir sanatçıyı e, piyasaya tanıtıyoruz. O sırada bir arkadaşımızın vesilesiyle e, Mina'yla e, tanıştık. Bu bir, bir buçuk sene önce oluyor. Atölyesini ziyaret ettiğimizde e, bunları sergilemeyi gerçekten arzu ettik ve o vakitten sonra sergi hazırlığı başladı.
yirmi Aralık'ta açılan sergiyi sanatseverler on Ocak tarihine kadar ziyaret edebilecek.
Yeni yılda gerçekten herkes ne istiyorsa canı gönülden istediği şey olsun ve kat kat fazlası olsun. Öncelikle sağlıklı, hastalıkların bittiği bir yıl olsun. Her şey insanların ne istiyorlarsa gönüllerince olsun.
İnşallah eşimin dilekleri gibi e, sağlık, huzur ve mutluluk içinde geçer.
Evet. Evet.